Şeytandan Allah'a sığınırım. İnkarcılar dediler ki, Deccal taraftarları, bu Kur'an olsa olsa ancak onun uydurduğu bir yalandır. Kendisi düzüp uydurmuş ve ona bir başka toplulukta yardımda bulunmuştur. Böylelikle onlar hiç şüphesiz haksızlıkla if ve iftirayla geldiler. Şu an Deccaliyet ne diyor? Peygamber diyor, iyi bir insandı, devrimciydi, uydurdu kendisi diyor. De, deccali düşünce, değil mi? Şeytani düşünce, gafil düşünce, gaflet içindeki düşünce veya şaşkınların oluşturduğu sistemde bu var. Ne diyorlar? Bu Kur'an olsa olsa ancak onun uydurduğu bir yalandır. Yani peygamber kendi çıkartıyor. Bunu diyen on binlerce, milyonlarca insan var. Bu nedir? Bilerek veya bilmeyerek deccaliyete hizmet etmektir. Ve dediler ki bu geçmişlerin uydurduğu masallardır. Mesela bazı, değil mi, kendini bilmez şaşkınlar bu ifadelerin aynısını şu an yazıyorlar. Ve farkında olarak veya olmayarak deccaliyete hizmet ediyorlar. Bir başkasına yazdırmış olup kendisine sabah akşam okunmaktadır diyor deccaliyet taraftarları. Farkında mı? Haberi bile yok.